Şey demişti Berat Albayrak, ekonomiden bak, e, sorumlu devlet bakanı demişti ki çok beklerler.
Tıpkı on yedi yirmi beşte olduğu gibi, tıpkı on beş Temmuz'da olduğu gibi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde güçlü yumruğumuzu vurduk, doları beş liraya düşürdük mü? Şimdi daha bitmedi. Yeni başlıyoruz. Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol döviz alıp altı liradan yedi liradan, niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü beş liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da, bir füze yağsa da, şu olsa da, bu olsa da, bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz. Hele de seçimden sonra daha çok beklersiniz. Bugün herkes şunu görüyor ki Şubat Mart'tan, Şubat Ocak'tan hakikaten çok daha iyi. Çok net söylüyorum, Mart'ta Şubat'tan daha iyi. Nisan Mart'tan zaten çok iyi olacak. Zaten bu iyileşme
Bunlar dövizin yükselmesini çok beklerler. Bunlar euronun sekiz olmasını çok beklerler. Doların yedi olmasını çok beklerler diye alay etmişti. Geçtiğimiz günlerde açıklama yapmıştı. Şubat Ocak'tan daha iyi olacak. Mart Şubat'tan daha iyi olacak. Nisan Mart'tan daha iyi olacak. Böyle ece ekonomimiz düze çıkacak ve sonbahara doğru, yani şimdi işte Temmuz'dan sonra uçuşa geçeceğiz diye hakikaten de uçuşa geçtiler arkadaşlar. Türkiye ekonomisi şu anda uçuşta. Tarihinin en yüksek zirvesini yaşıyor şu anda. Dolar ve euro bazına baktığımız zaman, altına baktığımız zaman zaten altın rekor kırdı ve döviz de Türkiye tarihinde hiç bu kadar yükselmemişti. Biz sekizli rakamları görmüştük. Geçtiğimiz yıllarda sekiz olduğu zaman Türkiye'de her şey, herkes konuşuyordu. Vay efendim işte euro sekiz oldu, nasıl olur, böyle bir şey olamaz. beşten nasıl sekize fırlar? Şimdi alıştıra alıştıra getirdiler. Alıştıra alıştıra sekize doğru geldi. sekizde de kalmadı. Bir sekiz dedik, hadi belki bir süre kalır. sekiz, on sekiz, yirmi, sekiz, otuz, sekiz, kırk, sekiz, elli, sekiz, altmış, sekiz, yetmiş. Şu anda sekiz yetmiş civarlarında seyrediyor. Dolar altı küsürdü geçti. yedi, yediyi de geçti. yedi, on, yedi, yirmi, yedi, otuz. Şu anda yedi otuzun üzerinde. İhtimaldir ki bu ay sonuna doğru belki <laughs> ha, yine çıktı euro. iki sent daha çıktı. E, bu ay sonuna doğru herhalde bir dokuz onu bulacak euro.
Dolar da bir sekiz dokuzu geçecek. Berat Albayrak'ın bastırdığı o e, yapmacık paralar da artık karşılığı olmadığından dolayı ekonomi cum etti. Arkadaşlar bu herkesin cebinden çıkıyor, sizlerin cebinden çıkıyor. Hani bu böyle çocuk oyuncağı falan değil. Gram altın dört yüz seksen T L'yi aşmış. Bir gram altın. Türkiye tarihinde rekor. Övünüyorlar, diyorlar ya biz iktidara gelirken bu kadar hastane vardı, bu kadar yol vardı, bu kadarını yaptık. Siz iktidara gelirken dolar ne kadardı diye biri sorsa hemen ağzını kapatırlar. Siz iktidara gelirken bir gram altın ne kadardı diye sorsalar cevap vermezler. Prompter yazmışsa, o anda yazmışsa cevap verirler ama prompterın yazmadığı hiçbir şeye bu iktidar baştakiler cevap verme durumunda değiller, bilmiyorlar. Belki şu anda sorsanız hakikaten de fırında bir ekmek kaç paradır gerçekten bilmezler. Türkiye'deki enteller bilmez bunu, danteller bunu hiç bilmez. Türkiye'de ancak emekçiler ekmek parasını ya da et, bir kilo et ne kadardır bunu ancak e, kendi çala çocuğuna ekmek götürme derdinde olanlar bilirler. Böyle entel danteller e, hayatlarını e, başkalarına yalakalık yapmak için devam ettirenler bir fırın ekmeği ne kadardır bilmezler. Ya da bir kilo et ne kadardır onu da bilmezler. Ve altın gramı da onlara çok fazla ilgilendirmiyor. Zaten maaşları geliyor. Da bugün <laughs> şey söyleniyordu. Ya zaten bunların maaşlarının birçoğu euro olarak, dolar olarak, döviz olarak kendi hesaplarına gönderiliyor. Bu troll ordusunun, bu çalışanların e, öyle dolarla şeyle fazla bir e, alışverişleri olmuyor. Zaten paraların hepsini dövize çeviriyorlar. Anında dövize çeviriyorlar. Gidin onların hesaplarına bakın, bir, bir kuruş T L bulamazsınız. Hepsi zaten dövize çeviriyor ve Avrupa bankalarında paraları var, yurt dışında paraları var. Onlara çok fazla ilgilendirmiyor. Gram beş yüz T L olmuş, yok altın gramı, yok döviz, yok euro sekiz buçuk olmuş da dokuza doğru ilerliyor. İşte bugün dokuz olacak deniyor falan. Kimsenin umurunda değil. Hele hele ki damadın hiç umurunda değil. Damat efendi ne oldu? Hani bizim kursağımızda kalacaktı. Hani sizi kıskanıyordu herkes. Propaganda yapıyor. İşte efendim döviz yükseliyormuş diyordu. Ne oldu? Hakikaten de buna verecek bir cevapları var mı? Ancak karşılığı olmayan gıcır vıcır banknotları siz basmaya devam edin. A T M'leri doldurun. Yeni basılan paralarla doldurun. Karşılığı olmayan para. Matbaanız var nasıl olsa bastırın bakalım. Piyasayı T L ile doldurun. Sonra ne olacak peki? Bu paraların karşılığı olmadığı zaman ne olacak? Yarın bir devalüasyon olduğu zaman ne olacak? Böyle ipinizi sıktığı zaman Avrupa, A B D'si bilmem neyi falan filan.
Hani sizi çok kıskanıyorlar ya, ipinizi sıkarsa ne olur? Boğazınızı böyle sıkarsa. Varsayalım ki altınızdaki Mercedesleri çekerlerse ne olur? Bence önce siz altınızdaki Mercedesleri satmaya bakın. O yurt dışından getirdiğiniz özel e, korumalı Mercedesler var ya, kurşun geçirmez Mercedesleriniz var ya milyonlarca. Yüz değil ha, milyonlarca Mercedesiniz var, kurşun geçirmez. Herkese vermişsiniz, dağıtmışsınız. Belediye başkanlarınıza vermişsiniz, bütün görevlerinize o Mercedeslerden dağıtmışsınız. Onlara önce satmaya bakın, halka biraz para verin, yazık günahtır bu halka. Halk garibanlaşmış, halk size karşı sesini çıkaramaz duruma gelmiş. Bastırmışsınız. Bari Allah'tan korkun. Allah'tan korkmuyorsanız biraz vicdanınız sızlasın en azından. Gerçi o da yok. Hadi bakalım. Yarın öbür gün neyi göreceğiz bilmiyorum ama bence gidin paranızı çekin bir an önce arkadaşlar. Varsa paranız üç beş kuruşunuz, birikiminiz falan varsa ki hiç kimsenin birikimi de artık yok da. Hani varsa eğer köşede kıyıda kalmış biraz altın altınız ya da döviziniz falan varsa bankada gidin çekin. Çünkü yarın öbür gün bankalar o paraları vermeyecek. Yok zaten. Belki bugün gitseniz yine bir hafta sonra gelin bakalım belki bulabiliriz diyecekler. Vermeyecekler. Onlar da vermeyecekler, emin olun. O yüzden hemen bir an önce gidin. O paralarınızı e, çekin bankalardan. Görüşürüz.